Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Bugün bir yöresel patik örmeye ne dersiniz? Bu şekilde küçük ayaklı, e, ayaklı hanımlarımız için ördüm bunu. otuz altı otuz yedi numaralı ayaklar için yarım çorap şeklinde patik ördüm. Bu da taban kısmı oluyor. Yöresel patik modelimiz. Ee, bunu örmemin sebebi e, bazı arkadaşlarımız e, namaz çorabını tekrardan istiyor. E, anlamadıklarını söylüyor. E, belki inşallah bu videoda daha çok e, bilgilendiririm. Daha yararlı bir video olur. Bu sefer bunu yapmamın sebebi hem patik hem namaz çorabı olsun diye istedim. Namaz çorabı olsun istiyorsanız aynı model şekilde başlanıyor burun kısmı. Sadece daha e, ilmekler artırılıyor. İstediğiniz seviyeye varıncaya kadar namaz çorabınızı aynı şekilde işliyorsunuz. Eğer patik istiyorsanız bu şekilde ilmekler daha az olursa daha çok e, küçük olur. E, bu şekilde e, örmek istedim. E, bir de bu şekilde arkadaşlar. Bunu anneme sordum. Ve bu zincirlerin sebebi, büyük hanımlar var, komşular, sordum bunun sebebi. E, bu zincirler ne için? Eskiden dolap falan yokmuş. E, bir çivi çakıyorlarmış duvara. Kaybolmasın diye. E, ikisini duvara e, takıyorlarmış, iki çifti. Çeyizlerde de bunu göstermek için e, bu şekilde yapıyorlarmış. Yani şuralara falan taksalar çiviye delik olur diye. Bu şekilde hem daha e, gösterişli oluyor, hem modele de zarar gelmemiş oluyor. Yöresel çorabımız nasıl olduğunu söylemek istiyorum. Ee, iki ipimin ucunu birbirine bağladım. Bu şekilde başlıyorum arkadaşlar. İlk önce yeşil ilmek. Özellikle on bir yaşında beni izleyen bir kızımız varmış. Onun için ördüm bu örneği. İnşallah beğenir. O da severek örer. Bu şekilde örüyorum. Tekrarını bozdum. Yeşili alıyorum ama iki ipin e, ucunu birbirine bağlamışım. Çıkardım, ilmek yaptım. Bir şişimi bu ilmeğe, diğer şişimi diğer ilmeğe attım. Bu şekilde sıkıştırdım.
Bu şekilde alıyorum elime. Birinci ipi attım, tekrar bu sefer ikinci ipi attım şişime. İpimi bıraktım. Şimdilik beyaza geçtim. Aynı şekilde gene beyazdan devam ediyorum. Her şişte iki ilmek olacak. Ama sırayla ilmeklerimizi atıyoruz şişimize. Şimdilik yeşile geçtim. Gördüğünüz gibi her şişimde altı ilmek oluştu. Şimdilik yeşilimi yeşil, yeşili bıraktım. Beyaza geçtim. Beyazı örüyorum. Beyazı ördükten sonra tekrar iki ilmeğim var yeşil. Ona geçiyorum. Aynı şekilde diğer şişime geldim. İki şiş, e, yeşilimi örüyorum. Yeşil ipimi bıraktım. Şimdi beyaza geçtim. İp, beyaz ipi bıraktım. Yeşil ilmeğime geldim. İlk baştaki yeşil ilmeğimi ördüm ama ikincisine gelince yeşil ipimi attım ama beraberinde beyaz ipi de atıyorum. Şimdilik genişlemeye başlıyoruz. Baştaki yeşil ilmeğime geldim. Tekrar bu sefer beyaz ilmeği attım. Sonra yeşil. Aynı şekilde şimdilik beyaz ipi ilmeğimi örüyorum. İkinci beyaz ilmeğimi örüyorum. Düğümüm de biraz küçük yaptığım için ön taraftan çıkıyor. Aynı şekilde yeşile geldim. Yeşilimi attım ama beyaz ipi de attım üstüne. İki yeşilin arasında genişlememiz oluyor. İki şişte de aynı şekilde gene Şimdilik her şişte hem başında hem sonunda birer ilmek artmış oldu. Bu beyaz çizgimizin yeri değişmiyor sonuna kadar. Bir ilmeğimi yeşil ördüm, ikinci ilmeğimde gene genişlememe geldim. Beyaz ilmeği ördüm. Beyaz çizgimiz. Tekrar yeşil son ilmeğime geldim. Beyaz ipimi attım üstüne. İki ilmek beyaz ördükten sonra burada iki ilmek yeşil öreceğim en ortada. Beyaz ilmeğimi örüyorum. Gene yeşil ilmeğime geldim. Şu baştaki yeşil ilmeğime önce beyaz, sonra yeşil atıyorum. Diğer tarafını da aynı şekilde örüyorum. Yeşil ilmeğimi ördüm. İkinci yeşil ilmekte genişlememizi yaptıktan sonra iki beyaz ilmek oluyor. Sonra iki yeşil ilmeğimiz yan yana gelecek. Aynı şekilde hem genişlemem devam ediyor. Renklerim sabit. Gene aynı şekilde aynı renkleri kullanıyorum. Gene baştaki yeşil ilmeğime geldim.
Bu sefer üç beyaz ilmeğim oldu çünkü genişleme yaptım. İsterseniz şişimizi takalım, yerleri belki daha iyi anlaşılır. Tam beyazın ortasında bu şekilde yerini ayırıyorum. Diğer beyazımdan başlıyorum. İkinci şişimde artırmalarım oluyor. Bu sefer iki beyaz örüyorum gene. Şu diğer iki yeşil e, beyaz ilmeğimi yeşil olarak ördükten sonra iki sıra olarak bu yeşili ördüm. Şimdilik ikisini yerini değiştiriyorum. Tekrar diğer iki beyaz ilmek yerine geldim. Genişlememi de devam ediyorum bir yandan. Bir yandan yeşillerimi de örüyorum. Şimdilik iki ilmek yeşil, beyaz, iki ilmek yeşil. Ortadaki yeşili de beyaz olarak örüyorum. Diğer, diğer şişimdeki beyaz ilmeğimi de ördükten sonra iki ilmek yeşil örüyorum. Baştaki ilmeğimi beyaz örüyorum. Tekrar yeşilden bir ilmek artırdım. İki beyaz, iki yeşil olarak devam etti. Yeşilimi attım, beyaz. Bu sırada üç beyazımız oluyor. Renklerimi aynı örüyorum. Şimdilik bu dört ilmeği. iki yeşil, iki beyazımı da örüyorum. En baştaki yeşilime gene artırma ilmeklerimi attım.
Artırmamı da atıyorum bu şekilde atarken. Tekrar iki ilmeğim beyaz oldu. İki sıra ördükten sonra bu ilmeklerimin yeri değişiyor. Yeşilin üstünü beyaz, beyazın üstünü yeşil olmak üzere örüyorum ilmeklerimi bu şekilde. Gene bu sıramızda her renkten iki ilmek oldu. Taban kısmı ve ön kısmı. Şimdilik diğer tarafına da aynı şekilde renklerimin yeri değişti. Yeşilin üzerine beyaz, beyazın üzerine yeşil örüyorum. Bu sefer üç ilmeğimiz beyaz oldu. Çünkü bir yandan genişlememizi de yapıyorum. Tekrar genişleme.
Renklerimin yeri aynı. İkinci sırası. Baştaki yeşilime gene artırmalarımı atıyorum. Gene ikinci yeşilimde artırmalarım oluyor. Şimdilik iki sıra ördüm tekrar. Şu renklerimi değiştirdikten sonra diğer yerleri değişince iki sıra ördükten sonra tekrar o yerlerin yeri aynı oluyor. İki sırada bir yerini değiştiriyorum. Şöyle gösterelim. İki sırada bir yerini göstereyim. İzninizle çocuklar, çocukların sesi geliyor. Pencereyi kapatayım. Bu tarafı da aynı şekilde yeşilin üzerine beyaz, beyazın üzerine yeşil olmak üzere örüyorum. Aynı şekilde gene iki ilmeğimin yeri değiştirdi. Şu baştaki yeşil ilmeğimde genişleme oluyor.
Patiğimizin başlangıcı bu şekilde oluyor. Siz genişlemeyi istediğiniz e, seviyeye varıncaya kadar genişlemenizi yaparsınız. Her seferinde şu iki yeşil gördüğünüz gibi yeri belli. Şu iki yeşillerin arasında en sonuncu yeşilde genişlememiz oluyor. Başlangıç kısmı böyle. İnşallah beğenmişsinizdir. Yapacak olan arkadaşlarımın ellerine sağlık diyorum. Ee, örnek kısmını da ikinci videoda vermek istiyorum. Çünkü çok uzun sürüyor bu e, yöresel patikler. Biraz daha anlaşılır anlatmak istiyorum. E, bu yüzden ikinci videoda da takipte kalın diyorum. Ve hoşça kalın diyorum.